Sayın Bakanım, değerli Genel Başkan Yardımcım, kıymetli Bakanım, milletvekillerimiz, değerli basın mensuplarımız. Bugün sabahleyin Adana'mızda, öğleden sonra Osmaniye'mizde hem yeni yerleşim alanlarına ilişkin hem de burada hasar tespit çalışmaları, vatandaşımıza yapılacak yardımlar, sahadaki sorunları, problemleri incelemek, vatandaşımızla bir araya gelmek için Adana ve Osmaniye'mizdeydik. Orada da hem yardım sürecini hem geçici barınma süreçlerini, konteyner kentlerin kurulum süreçlerini yerinde gördük, çalışmaları yerinde inceledik. Vatandaşımızla bir araya geldik, dertleştik. Enkaz kaldırma süreçlerini büyük bir titizlikle başladık. Acil, öncelikli binalardan başlamak üzere yıkım süreçlerini de özenle götürüyoruz. Ve yine hem Adana'da hem de Osmaniye'mizde zemin etütlerini yapmak, yerleşime en uygun alanları seçmek suretiyle yeni yerleşim alanlarının tespitlerini de bilim insanlarımızla, jeofizik ve jeoloji uzmanlarımızla her türlü zemin etütlerini yapmak suretiyle TOKİ Başkanlığımız eliyle geneldeki sivil toplum örgütlerimizin, vatandaşlarımızın ihtiyaçları, talepleri doğrultusunda bu talepleri almak ancak en sağlam zemini bulmak suretiyle yerlerin çalışmalarını tespit ettik ve bu yerlerde de ayrıntılı mikro bölgeleme ve zemin etüt çalışmalarını başlatmış olduk. Bugün itibariyle hemen hemen her ilimizde, depremden etkilenen 10 ilimizde yerleşim alanlarına ilişkin çalışmalar, yerler belirlendi. Şu an bütün ekiplerimiz, mühendislerimiz, mimarlarımız, hocalarımız bu alanlara ilişkin ayrıntılı jeolojik etüt raporlarını hazırlıyorlar. Daha önce yaptığımız 1 milyon 180 bin konut, yaşadığımız iki depremde nasıl ayaktaysa, nasıl binalarımız hasar almamışsa, bundan sonraki süreçte yapacağımız Kahramanmaraş Pazarcık merkezli depremde de 10 ilimizde eş zamanlı Cumhuriyet tarihimizin en büyük afet konut yapım seferberliğini yürüteceğiz. Ve bu iradeyi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde koymaya devam edeceğiz. Mart ayı başı itibariyle Konutlarımız eş zamanlı bütün illerde bakanlığımıza bağlı tüm birimlerle TOKİ koordinasyonunda yürütülecek. TOKİ'mizle, Emlak Konutumuzla, Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüzle yoğun bir şekilde sahada belirlediğimiz alanlarda inşa faaliyetlerine başlayacağız. Hasar tespiti tamamlanan yerlerde vatandaşımıza bir gün, bir saat, bir dakika bile daha önce verebilme gayretiyle, anlayışıyla, motivasyonuyla inşallah konutlarımızı yapacağız. Konutlarımız zemin artı 3-4 katı geçmeyecek ve yöresel mimari ihtiyaçları doğrultusunda inşallah oranın kültürüne, geleneğine, göreneklerine göre planlanmış ve bu plan çerçevesinde yapılmış olacak. Eski yerleşim alanlarına ilişkin mevcuttaki imar yoğunluğunu, zeminlerin detaylı bir şekilde incelenmesine müteakip, eğer zeminlerinde problem varsa, fay hattına yakınlığı söz konusuysa, burada da vatandaşımızı mağdur etmeyecek şekliyle her türlü imar kısıtlaması, bina yüksekliği ve yoğunluğu dahil, yapılaşma dahil her türlü kısıtlamayı da içerir bir süreci yürüteceğiz. Burada da vatandaşımızı mağdur etmeyecek şekliyle gerek kamulaştırma gerekse trampa süreçlerini yapmak suretiyle şehrin merkezlerini de yapacağımız Türkiye'nin en iyi mimarlarıyla inşallah o master planların da çalışmalarına başladık. Burada şehrin 50 yılını, 100 yılını planlayacak, şehrin ihtiyaçlarını sanayicisiyle, çiftçisiyle, esnafıyla tüm ihtiyaçları içerecek bir anlayışla bu planlamaları da yapıyoruz. İnşallah üçüncü etapta ilk önce belirlediğimiz rezerv alanlarda bu süreci yapacağız. Ardından master planımızı yapacağız ve bu master plan çerçevesinde de şehrin merkezinde bu kısıtlamaları yaptıktan sonra yeni yine şehrin kültürüne uygun, ihtiyaçlarına uygun yapılaşmayı uygun alanlarda yapma gayreti göstereceğiz. Bu motivasyonla çalışıyoruz. 10 ilimizde eş zamanlı çalışıyoruz. İnanın inşaat malzeme tedariğine kadar bütün süreci bir fiil takip ediyoruz ve hasar tespiti tamamlanan yerlerden de etap etap inşallah konutlarımızı yapıyor olacağız. Hasar tespit sürecini yürütüyoruz. Tabii hasar tespit süreci bundan sonraki süreçte vatandaşlarımızın alacağı yardımlar, kira yardımı, taşınma yardımı, eşya yardımı gibi birçok yardımı da aslında netleştirecek tutumdur. Tüm Türkiye genelinde hasar tespit çalışmalarımızı sahada 7328 uzmanımızla 11 ilimizde yapıyoruz ve bugüne kadar 3 milyon Bağımsız bölümü inceledik ve bu 684 bin binaya tekabül ediyor ve 90.609 binada yer alan 345 bin bağımsız bölümün yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olduğunun tespitini yaptık ve bu kapsamda 3 milyon konutun 2 milyon 700'ünün de bütün iller için konuşuyorum, az hasarlı ve hasarsız olduğunun da tespitini yapmış olduk. Yine Gaziantep genelinde 34.961 bağımsız bölümden oluşan 14.341 binayı da yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasarlı olarak tespitini yaptık. Kalan hasarsız ve az hasarlı konutlarımız, yine orta hasarlı konutlarımıza ilişkin E-Devlet üzerinden vatandaşlarımız detaylı her türlü bilgiye ulaşabilirler. Az hasarlı ve hasarsız olan konutlarımızda vatandaşlarımız dilerlerse konutlarına girebilirler. Az hasarlardaki o tadilatları yapmaları kaydıyla. Orta hasarlı binalara tadilatlarımızı yapmadan giremeyiz ve orada gerekli her türlü güçlendirmeyi yapmak suretiyle vatandaşlarımızın bu alanlardaki bina güçlendirme, statikteki güçlendirmeyi yapmasına müteakip orta hasarlı binalara girebilme durumu var. Ağır hasarlı binalar zaten yıkılacak. Buradan eşya alınma süreci sahada gittiğimizde görüyoruz. Bir kez daha uyaralım. Vatandaşımız, valilerimizin koordinasyonunda kurduğumuz masalarda eşya taşımak isteyen vatandaşımıza zaten AFAD'dan biz gerekli her türlü desteği ilk günden itibaren veriyoruz. Askerimizle, polisimizle, jandarmamızla, UMKE'mizle, tüm ekiplerimizle birlikte sahadayız ve taşınma sürecini de beraber yöneteceğiz. Acılarımızı da beraber paylaşacağız, hüznü de beraber paylaşacağız ve burada biz başka acılar, hüzünler yaşamak istemiyoruz. Dolayısıyla eşya taşıyacak vatandaşlarımızın bir koordinasyon çerçevesinde valilikler kanalıyla bu süreci yürütmesi çok çok önemli. Çünkü bazı binalarımız var ki ağır hasarlı, bu binalardan eşya alınamayacak durumda. Burayı da hocalarımızla arkadaşlarımız inceleyecekler. Eşya alınabilir veya buradan eşya alınamaz raporuna müteakip bu taşınma sürecini de inşallah yürütüyor olacağız. Yine valiliklerimiz illerimizde vatandaşlarımızın şu an yerleşim alanında konut bulamaması veya bugün için bir konuta geçme arzusu, isteği olmaması halinde de vatandaşlarımızın eşyalarını şehirde belirlediğimiz alanlara güvenli bir şekilde taşıyacağız. Onları bir emanet usulü tutacağı evleri tuttukları zaman da eşyalarını yine taşınma sürecini onlarla birlikte yönetiyor olacağız. Hasar tespit sürecinde bayağı bir yol kat ettik. Yani amacımız Birçok ilimizde 2-3 gün içerisinde hasar tespiti tamamlamaktır. En geç bir hafta içerisinde de 10 ilimizde bütün hasar tespitleri tamamlayacağız ve hasar tespitlerinin tamamlanmasına müteakip de enkaz kaldırma sürecini yürütüyoruz. Enkaz kaldırmayla ilgili de yine özenle, hassasiyetle yürütüyoruz. İlk önce ağır hasarlı binaların yıkımı, ağır hasarlı binaların yıkımından sonra da bu enkazları şehirde belirlediğimiz çevreye, şehre zarar vermeyecek şekilde yönetmek üzere 10 ilimize talimatları gönderdik ve bu kapsamda belirlediğimiz enkaz döküm alanlarına bu enkazlar dökülecek. Burada ayrıştırılabilecek tüm malzemeler ayrıştırılarak geri dönüşüme tabi tutulacak ve yine buradaki enkazlar, molozlar da buralara kuracağımız konkasörlerle birlikte buradan elde edeceğimiz alt temel malzemeleri de yine içme suyu, altyapı, yol yatırımlarında vatandaşımız için kullanacağız. Bu süreci de hassas yürütüyoruz ki bu enkazların, çıkan enkazların hem çevreye hem şehrimize, ilçelerimize zarar vermemesi adına da bir hassasiyet çerçevesinde yürütüyoruz. Bu anlayışla da çalışmalarımızı yapmaya inşallah devam edeceğiz. Biz tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı ilk 30 bin konutun projelendirme çalışmaları tamamlandı. İnşallah bu projelerimizi Şubat ayı sonu itibariyle sözleşme süreçlerini başlayacağız ve Mart başında konutlarımızın inşası başlayacak ve etap etapta burada ne kadar ağır hasarlı binamız varsa inşallah bu depremde de daha önceki depremlerde olduğu gibi hiçbir vatandaşımızı açta açıkta bırakmayacağız ve söz verdiğimiz şekliyle vatandaşlarımıza konutlarımızı teslim ediyor olacağız. Biz milletimiz müsterih olsun. Gerçekten tüm Türkiye deprem bölgesi için tek yürektir. Bütün Türkiye'nin kalbi burası için, Antep'imiz için, Malatya'mız için, Gaziantep'imiz için, Adıyaman'ımız için atmaktadır. 10 ilimiz için atmaktadır. Ve devlet millet el ele, devlet millet el ele bu seferberlik anlayışıyla konutlarımızı da yapacağız. Söz verdiğimiz gibi nasıl 1 milyon 180 bin konutumuzu teslim ettiysek, Van'da, Elazığ'da, Malatya'da, İzmir'de depremde Vatandaşımızı bir an bile yalnız bırakmadıysak bu depremde de aynı anlayışla elimizi hiçbir zaman deprem bölgelerinden çekmeyeceğiz. Depremzede kardeşlerimizle, vatandaşlarımızla el birliği içerisinde konutlarımızı yapıp teslim edeceğiz diyorum. Ve Miraç gecemizi tüm depremzede kardeşlerimizin Miraç gecesini, tüm Türkiye'nin Miraç gecesini tebrik ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Bugün Mevlüt Bakanımız gerçekten o da ilk andan itibaren gerek yurt içinden gerek yurt dışından yardımların gelmesi amacıyla yoğun bir emek sarf etti. Bizim enkaz alanlarında birçok yabancı ülkeden arama kurtarma ekipleri buradalardı ve onun koordinasyonunu yaptılar. Ben hasreten burada tüm Türkiye adına, Gaziantep'imiz adına kendisine teşekkür ediyorum. Bugün de bizim bütün ekibimize moral vermek adına Gaziantep'imizdeydi. Müsaadenizle Sayın Bakanımıza sözü veriyorum. Buyurun Sayın Bakanım.